Geraldo'dan pas. İçeri çevrilen top, Umut karşı karşıya, gol!
Pas yerden Umut vuruyor ve gol!
Ondan Delbaye. Jonathan Delbaye. Onun ortası Umut Nayir ve gol! Geraldo attı çalımı. Geraldo direkten döndü. Top, atak devam ediyor. Gol!
Doğru pas. Onur içeriye gönderdi. Gol! Arkasında Erce kalesinde dikkatli. Dakika 67. Umut Nayir ve top ağlarda 2-2.
Oğuz'dan Avunu. Avunu savunma arkasına gönderdi. Umut karşı karşıya, Umut sıyrıldı. Umut Nayir gol!
Orta geldi. Penaltı noktası Umut ve top ağlarda.
Oğuz. Oğuz kaleye baktı. Oğuz vuruyor. Uğurcan ikinci pozisyon, top ağlarda gol.
Müdahale, ayakta kaldı Geraldo. Geraldo ceza sahasına da girdi. Geraldo çevirdi. Bir vuruş, gol!
Orta geliyor.
Kale sahası içine ters bir dokunuş, top.
Kartal kale ağzına gönderdi. Kafa, top ağlara gitti. Top
Geliyor. Umut Nayir vuruyor ve gol! Rayık. Şimdi Sekidika. Sekidika son çizgi, Sekidika kale sahasına çevirdi, gol! Umut geliyor. Umut Nayir ve gol! Ev sahibi kalabalık geldi. Oğuz'un ortası, gol şansı Muammer. Şimdi Umut Nayir, gol!
Bir gözü topta. Umut Nayir vurdu ve top ağlarda.
Umut topun üzerine geliyor. Umut Nayir vuruyor, gol.